Bu videoyu izledikten sonra bir daha asla bir şeyler atıştırmak istemeyebilirsiniz.
Warning, you may never snack again after watching this video.
Size atıştırmanın neden bu kadar ilginç ve konuşulması gereken önemli bir konu olduğunu anlatacağım.
I'm going to tell you why. Snacking is a very interesting and important topic to talk about.
Peki, insanlar neden atıştırır?
Why do people snack? Well, they want to prevent overeating, right?
Aşırı yemeyi önlemek isterler, değil mi? İştahı kontrol etmek için hafif yemekler yerler.
They snack for appetite control.
Fakat gerçekte olan şey, atıştırmaların insülini artırmasıdır.
But what's really interesting about that is snacking insulin triggers hunger about an hour and a half to 2 hours later.
Bu da yaklaşık 1,5 ile 2 saat sonra aç hissetmeye yol açar. Bu yüzden atıştırmak iştahı artırır ve aşırı yemeyi teşvik eder.
So increases appetite and encourages overeating.
Peki, insanlar neden atıştırır?
Now, why do people snack? Is it always because they're hungry?
Aç oldukları için mi? Olabilir.
Maybe.
Yemeği özledikleri için mi?
Because they're craving?
Bu da olabilir.
Maybe. But people snack for different reasons.
Ancak, insanlar farklı nedenlerle de atıştırır.
Stress, depression, anxiety, social reasons, because other people are doing it.
Stres, depresyon, kaygı, sosyal nedenlerle çünkü başkaları da bunu yapıyordur.
They're in some social activity.
Bir tür sosyal etkinlikte olabilirler. Bazen insanların yemesi için yemeğin öylece durması ve ulaşılabilir olması yeterlidir.
Sometimes people eating just because it's there. It's available.
Bazen insanlar, önceki gece veya sabah erken saatlerde yedikleri besinler yüzünden oluşan açlık hissi yüzünden de atıştırmak isteyebilirler.
People snack because of what they ate maybe earlier in the day or the night before, which is creating a craving.
Mesela ben Doritos bağımlısıydım, yani Doritos yersem bir tane ile duramaz, bütün poşeti yerdim.
For example, I used to be addicted to Doritos. If I ate Doritos, I could not just eat one. I ate the whole bag. And then the next day, I wanted Doritos.
Sonra ertesi günde canım Doritos çekerdi.
The same thing when I got into this whole Ben and Jerry addiction where I was consuming a pint of Ben and Jerry every night before bed.
Her gece yatmadan önce bir bardak Ben ve Jerry marka dondurma tükettiğim zamanlarda tam bir bağımlı olduğumda da aynı şey olmuştu. Dondurma yemek için ertesi güne kadar bekleyemezdim.
I couldn't wait till the next day until I had that ice cream.
Bu yüzden size bir sorum var.
So I have a question for you.
Daha kötü olan nedir?
What is worse, snacking or a high-carb diet?
Atıştırmalıklar mı yoksa yüksek karbonhidratlı bir diyet midir?
Now, when I'm talking about these two different factors, I'm talking about if you're on a high-carb diet and you're not snacking versus just snacking in general.
Şimdi bu iki şeyi kıyasladığımızda, yüksek karbonhidratlı bir diyet yapıp atıştırma yapmadığınız durumu, besin olarak sadece atıştırmalıklarla beslendiğiniz durumla karşılaştırmaktan bahsediyorum. Bence bu iki faktörü karşılaştırırsanız, atıştırma yüksek karbonhidratlı bir diyetten daha kötüdür.
Now, I believe if you compare these two factors, snacking is worse than a high-carb diet.
Şimdi, birkaç yıl önce 211 pound yani 96 kilogram ağırlığındayken yüzüm yuvarlaktı ve çok fazla kan şekeri sorunum vardı.
Now, when I was 211 pounds some years ago, my face was round. I had blood sugar issues, and I was eating pretty good, but I was consuming peanut butter mid-morning and mid-afternoon.
Çok yemek yiyordum. Sabah ve öğleden sonra ara öğün olarak fıstık ezme ile bir elma yerdim.
And that was the only thing that I then changed, okay?
Bir süre sonra sadece bir şeyi değiştirmeye karar verdim.
I cut out that snack, and I dropped down to 180 pounds.
Sadece bu atıştırmayı kestim ve 180 pound'a yani 82 kiloya düştüm.
And I'm still convinced that it was the snacking that was creating the problem.
Hala sorunu yaratanın atıştırma yapmak olduğuna inanıyorum. Bu yüzden bahsedeceğim deneyin çok iyi bir deney olacağını düşünüyorum.
So I think it would be a very good experiment if you're new to my channel and you snack, just to try this one experiment.
Kanalımı yeni takip etmeye başladıysanız ve arada bazı şeyler atıştırıyorsanız, sadece bu yöntemi deneyin.
Don't change any of the foods that you're eating.
Atıştırmalık olarak yediğiniz yiyeceklerin hiçbirini değiştirmeyin, sadece o yiyecekleri ana öğüne katın ve günde sadece 3 öğün yiyin.
Just push those foods to the meal and have just 3 meals a day and nothing and just see what happens.
Bu öğünlerin arasında hiçbir şey yemeyin ve sadece ne olduğunu seyredin.
But my theory is that snacking is worse than a high-carb diet.
Benim teorim, atıştırmaların yüksek karbonhidratlı bir diyetten daha kötü olduğudur. Tabii ki, asıl olarak düşük karbonhidratlı bir diyet uygulamanızı ve atıştırma yapmamanızı öneriyorum.
Now, of course, I recommend a low-carb diet and no snacking. But I think that if you compare these two factors, this is worse.
Fakat eğer bu iki durumu karşılaştırırsanız, atıştırmanın daha kötü olduğunu göreceksinizdir. Aşağıda paylaşacağım ilginç bir araştırma vardır.
There was an interesting study I'll post below that concluded that snacking is the only independent factor that contributes to weight gain in children.
O araştırmada, atıştırmanın çocuklarda kilo alımına katkıda bulunan tek bağımsız faktör olduğu sonucuna varıyor.
And at first I was thinking about, well, it's probably the amount of junk food they eat, things like that.
İlk başta düşündüm de, bildiğiniz üzere, bu durum belki yedikleri abur cubur miktarı ve bunun gibi şeylerle ilgilidir.
But the more that I looked at that, the snacking variable made more sense, especially since growing up in the 70s, I remember all of us consuming a tremendous amount of junk food, but we definitely did not snack as much as people do now.
Ancak, özellikle 70'li yıllardan beri büyürken tükettiğimiz atıştırmalık çeşitlerine baktıkça bu konu bana daha mantıklı geldi. Hepimizin çok miktarda abur cubur tükettiğimizi hatırlıyorum. O yıllarda kesinlikle insanların günümüzde yediği kadar atıştırmalık yemedik.
But snacking definitely started increasing in 1977 and gradually increased through the 80s and the 90s, to the point where we are now, where about 97% of children are snacking now.
Atıştırmalıklar 1977'den sonra kesinlikle artmaya başladı. 80'ler ve 90'lar boyunca kademeli olarak arttı. Çocukların yaklaşık %97'sinin artık abur cuburla beslendiği noktaya ulaştık.
But at least in the early 70s, people did not snack as much.
Eskiden 1970'lerin başında insanlar bu kadar fazla abur cubur yemiyorlardı.
We had 3 meals a day, and we did not nearly have the obesity that we have now.
Günde 3 öğün yemek yerdik ve şimdiki obeziteyi neredeyse hiç yaşamadık.
Now, there are really two main ways that you stimulate insulin.
Pekala, insülini uyarmanın iki ana yöntemi vardır.
There's actually three, but we're going to just talk about two.
Aslında 3 yöntem vardır. Biz sadece bunlardan ikisinden bahsedeceğiz.
One is eating a high-carb diet.
Biri yüksek karbonhidratlı bir diyet uygulamaktır.
Number two is eating.
İkincisi de genel olarak yemek yemektir.
Eating in general triggers insulin.
Yemek yemek insülini uyarır. Özetle, yüksek karbonhidratlı diyet uygulamak ve yemek yemek insülini uyarır.
Okay? So it's high carbs and eating.
Üçüncü uyaran olarak atıştırmayı ekleyeceğim.
And I'm just going to include snacking just because if you're eating 3 meals and adding 2 snacks, you're really creating this repetitive frequent spike in insulin all day long.
Sırf 3 öğün yemek yiyorsanız ve 2 ara öğün ekliyorsanız, gün boyunca insülinde gerçekten sık ve tekrarlayan bir artış yaratıyorsunuzdur. Böylece pankreas değerlerinin düşmesine ve kendini sıfırlamasına şans vermiyorsunuz.
And you don't give the pancreas a chance to come down and reset. It would be like exercising 6 times a day versus, a few times a day or even 1 time a day.
Günde bir kez egzersiz yapmayı, günde 6 kez veya daha fazla egzersiz yapmakla kıyaslamak gibidir. Yani vücutta çok fazla insüline neden olan her şey, sonunda insülin direncine yol açar, anlaşıldı mı?
Anything that triggers insulin too much eventually creates insulin resistance, okay? Insulin resistance is a state where you have a lot more insulin being pumped out by the pancreas, but it's not being received, okay, on the receptors.
İnsülin direnci, pankreastan çok fazla insülinin pompalandığı bir durumdur. Bu durumda insülin reseptörler tarafından alınamaz ve bu nedenle vücudun bazı bölümlerinde düşük insüline, aksine diğer bölümleri ise çok fazla insüline maruz kalır.
So you have certain parts of our body that are low on insulin, but other parts of the body that have way too much insulin.
Bu nedenle, insülin direnci olan kişiler, eğer insülinin kendisini test ettirirlerse, kanlarında çok fazla insülin olduğunu bulmaları muhtemeldir.
So someone with insulin resistance, if they ever tested insulin itself, they would probably find they have too much insulin in the blood. That's called hyperinsulinemia.
Bu duruma hiperinsülinemi denir.
And so when you have insulin resistance, you usually have too much insulin.
İnsülin direnciniz olduğunda, çok fazla insüline sahip olursunuz. Eğer bir süredir şeker hastası değilseniz ve pankreasınız bunu yakamazsa, insülin gittikçe düşmeye başlar.
Unless you're diabetic for a period of time and the pancreas gets burned out, and then the insulin starts going down, down, down. Now, normally insulin inhibits the formation of the liver making sugar.
Normalde, insülin karaciğerinizin şeker yapmasını engeller.
Okay, that's called gluconeogenesis.
Buna glukonogenez denir.
So if you eat sugar from your diet, you have a high blood sugar, or your liver can actually make insulin out of non-carbohydrate sources like protein or fat, ketones, and then your liver can start making insulin even though you're not consuming any sugar, okay?
Bu nedenle şeker yediğinizde, yüksek kan şekerine neden olursunuz. Karaciğeriniz aslında protein, yağ ve hatta ketonlar gibi karbonhidrat olmayan kaynaklardan da insülin üretebilir ve sonra hiç şeker tüketmediğinizi bile bile karaciğeriniz insülin yapmaya başlayabilir.
And so the question is, how can you have too much insulin in the blood and still have a high level of this liver making new sugar?
Öyleyse soru şu ki, kanınızda bu kadar çok insülin varken, karaciğeriniz nasıl oluyor da yüksek oranda yeni şeker üretebiliyor? Bunun sebebi, insülin direncinizin olmasıdır, tamam mı?
Well, that's because you have resistance, okay?
Yani, insülin işe yaramıyordur.
Now it's working.
Vücudun geri bildirim mekanizması pankreasa doğru sinyali alamadıklarını söyler ve böylece giderek daha fazla insülin pompalamaya devam eder.
So the feedback loops tell the pancreas we're not receiving the signal, pump out more and more insulin, okay? So for those people who have insulin resistance, which I really think it's the majority of the population, they have an increased gluconeogenesis.
Bu yüzden, gerçekten insülin direncine sahip insanların nüfusun büyük bir çoğunluğunu oluşturduğunu düşünüyorum. Bu insanlarda glukonogenez artışı olur ve bu nedenle karaciğer şeker pompalar.
So the liver is pumping out a lot of sugar. This explains too why you go on a ketogenic diet and your blood sugar is still high.
Bu neden keto diyeti uygulamanıza rağmen kan şekerinizin hala yüksek olduğunu açıklar.
Düşük karbonhidrat diyeti uygulamanıza rağmen sabahları kan şekerinizin çok yüksek olması gibi.
You're on a low carb diet, your blood sugar is too high. Like, what is up with that?
Bunun sebebi nedir?
Well, that is
Bunun sebebi insülin direnciniz olmasıdır.
okay.
Bu yüzden, vücudunuzda çok fazla insülin olduğunda neler olduğunu hızlıca gözden geçirmeme izin verin.
So let me just quickly go through the things that occur when you have too much insulin in your body. It affects your cognitive function.
Bilişsel işlevinizi etkiler, hafızanız azalmaya başlar, beyin bulanıklığı yaşarsınız, odağınızı kaybedersiniz, ruh haliniz değişir.
Your memory starts to go down. You get brain fog. You lose focus. Your mood is altered. You start getting depressed, anxiety, irritable.
Depresif, endişeli ve sinirli olmaya başlarsınız. Kanser riskinizi iki kat artırır, yani kanser olma riskinizi ikiye katlar.
It increases your cancer risk by 2 times, okay? So it doubles your cancer risk. You gain weight, especially in the midsection, your visceral area.
Özellikle karın bölgenizde, iç organlarınızda kilo alırsınız.
It increases your risk of getting cardiovascular disease and stroke, diabetes, blood pressure, and PCOS.
Kardiyovasküler hastalık, felç, diyabet, yüksek tansiyon ve PCOS yani polikistik over sendromu türü rahatsızlık riskinizi artırırsınız. Kaslarınız zayıflar ve iştahınız artar.
Muscle become weak. Your appetite increases, okay?
Daha önce de söylediğim gibi, yemek yedikçe acıkırsınız, yaklaşık 1,5 saat sonra yeniden aç hissedersiniz.
So eating makes you hungry, like I said before, about an hour and a half later. You start developing amyloid plaque in your brain, which is kind of a precursor for Alzheimer's.
Alzheimer'ın bir nevi öncüsü olan beyninizde amiloid plakları oluşmaya başlar. Karaciğer yağlanması yaşarsınız.
You get fatty liver. Your vision becomes altered.
Görsel kabiliyetiniz azalır, görememeye başlarsınız ve böbrek sorunlarınız olur.
You can't see as well. Kidney issues and neuropathy, which is problems with your nerves and the bottom of your feet.
Ayrıca, sinirleriniz ve ayaklarınızın altı ile ilgili problemler olan nöropati şikayetleriniz olabilir.
Okay? There are two foods that don't trigger insulin.
İnsülini uyarmayan iki besin vardır.
We know that carbs will do it.
Karbonhidratların insülini artıracağını biliyoruz. Çok fazla proteinin insülini yükselteceğini biliyoruz.
We know that an excessive amount of protein will increase insulin, but trigger insulin is fat.
İnsülini uyarmayan iki besin, yağ ve liftir.
Okay? I'm not talking about all the new synthetic fibers that are put in all these ketogenics.
Lif ile kastettiğim, çeşitli keto ürünlerine eklenen yeni sentetik lifler değildir.
I'm talking about fiber from vegetables.
Sebzelerden elde edilen liflerden bahsediyorum.
I'm not talking about the fiber from grains, which basically have a lot of carbohydrate in them.
Temelde çok fazla karbonhidrat içeren tahıllardan gelen liflerden bahsetmiyorum.
I'm talking about fibrous leafy greens, okay?
Lifli yapraklı yeşilliklerden bahsediyorum.
So this is what I'm recommending from this video, okay?
Bu videoda önereceğim şey budur.
So obviously you want to stop snacking.
Belli ki ilk adım olarak atıştırmayı bırakmanız gerekiyor.
Now, as the first action, maybe you push your snack to the meal as a dessert, okay?
Belki atıştırmanızı tatlı olarak ana öğününüze eklemelisiniz, sadece bunu deneyin.
Just do that. I promise that you'll do better, okay?
Söz veriyorum daha iyi hissedeceksiniz.
You'll at least go in the right direction.
En azından doğru yönde ilerleyeceksiniz. Ardından ikinci adım, insülininizi düşürecek ve atıştırma motivasyonunuzu azaltacak düşük karbonhidratlı bir diyet izlemeye başlamaktır.
And then step two would be starting to go on a low-carb diet, which will lower insulin and decrease the impulse to snack.
İkincisi, vücudunuzun yemek sonrasında daha tok hissetmesine yardımcı olmak için özellikle beslenmenizdeki yağı artırmaya başlayın.
And then two, start increasing the fat in your diet, especially at the end of a meal, to help your body feel more satisfied so you can fast longer and avoid snacking.
Böylece daha uzun süre oruç tutabilir ve atıştırmalardan kaçınabilirsiniz.
Trying to handle the snacking issue on a low-fat diet is very, very difficult.
Az yağlı bir diyette atıştırmalıklardan uzak durabilmek çok zordur.
But remember, fat won't trigger insulin, so it can help you resist insulin resistance.
Ancak, yağların insülini uyarmadığını unutmayın, bu nedenle insülin direnci konusunda size yardımcı olabilir. 3 numara, beslenmenizdeki lifleri artırmaya başlayın.
Number three, start increasing the fiber in your diet. I'm not talking about synthetic fiber that you would add to a meal that is not part of food.
Yemeğin parçası olmayan, yemeğe ekleyebileceğiniz bazı liflerden bahsetmiyorum.
I'm talking about vegetable fiber, okay?
Bitkisel liflerden bahsediyorum.
Like start consuming more salads.
Daha fazla salata yemeye başlamak gibi.
If you consume a salad before a meal, that actually can buffer the insulin response because it buffers the carbohydrate, the glycemic index.
Yemekten önce salata tüketirseniz, bu aslında insülin yanıtınızı azaltabilir. Çünkü karbonhidratların glisemik indeksini sınırlar.
So you can also add fiber.
Böylece liflere yağ da ekleyebilirsiniz.
Okay, so let me show you this next slide right here.
Pekala, bunu size bir sonraki slaytta burada göstereyim.
Diyelim ki zeytinyağlı bir salatanız var.
Let's say you have a salad with olive oil.
Bu insülin direncini düzeltmeye yardımcı olmak için çok iyi bir kombinasyondur.
This is a very good combination to help correct insulin resistance. Or celery with peanut butter as a thing you do right after the meal.
Ya da yemekten hemen sonra tüketebileceğiniz ve insülin direncine yardımcı olabilecek fıstık ezmeli kereviz.
That can help you with insulin resistance.
Kereviz aslında çoğunlukla su ve lif içerir ve neredeyse hiç şeker içermez.
Celery is actually mostly water and fiber with virtually no sugar, and then you add the nut butter to that.
Sonra kerevizin üzerine fıstık ezmesini ekleyin.
Whole cream and berries.
Tam yağlı krema ve çilek.
Now, if you have an option to do raw milk, whole cream, go with that.
Eğer çiğ süt kreması alma seçeneğiniz varsa, bununla devam edin, bu çok daha sağlıklıdır.
Much healthier. I just released a video on that, and I will put the link below.
Bununla ilgili bir video yayınladık ve o bağlantıyı aşağıya ekleyeceğim.
But if you mix whole cream and blend that with berries, it makes an incredible dessert.
Tam yağlı kremayı çilek ile karıştırırsanız harika bir tatlı olur ya da tam yağlı kremadan krem şanti yapıp içine çilek de ekleyebilirsiniz.
Or you can make whipping cream out of whole cream and add berries. You can also add butter to your vegetables decrease insulin resistance.
İnsülin direncini azaltmanın başka bir yolu olarak sebzelere GHE yağı ve tereyağı da ekleyebilirsiniz.
Another way to decrease insulin resistance is to start exercising.
İnsülin direncini azaltmanın bir başka yolu da egzersize başlamaktır.
Exercise has been proven to decrease insulin resistance and not just burning off this extra sugar that your liver is making from gluconeogenesis.
Egzersizin insülin direncini azalttığı ve ayrıca karaciğerinizin glukonogenezden ürettiği ekstra şekeri yaktığı kanıtlanmıştır. Bir şeyden daha bahsetmek istiyorum.
And I just want to mention this one thing.
Bazen insanlar kan şekerleri düşük olduğu için yemek yerler.
Sometimes people eat because they have low blood sugars.
Peki, kan şekerinizin düşmesine neden olan şey sizce nedir?
Well, what do you think is causing a low blood sugar? It's the high insulin.
Yüksek insülin, kan şekerini düşüren şeydir.
It's pushing the blood sugar down. And so when you eat that snack to satisfy your low blood sugar, insulin comes right in, and now you're back with low blood sugar again.
Düşük kan şekerinizi doyurmak için bir atıştırmalık yediğinizde, insülin hemen devreye girer ve sonra kan şeker seviyeniz tekrar düşer.
It's a never-ending cycle.
Bu hiç bitmeyen bir döngüdür.
So the way to fix low blood sugars is you cut out the carbs and you do what I'm talking about right here.
Yani düşük kan şekerini tedavi etmenin yolu, karbonhidrat yemeyi bırakmak ve bu videoda bahsettiğim şeyleri yapmaktır. Şimdi süreci hızlandırmak için yapabileceğiniz başka şeyler de vardır.
Now, there's other things you can do as well to speed up the process. Vitamin B1, I like nutritional yeast.
İlki B1 vitaminidir. Doğal B1 vitamini kaynağı olarak besin mayasını tercih ederim.
That's my source of natural B1s.
Ancak güçlendirilmiş olmadığından emin olun.
Make sure it's not fortified.
Sonra potasyum.
Potassium.
Potasyum buna yardımcı olmak için gerçekten gerekli bir mineraldir.
Potassium is another key mineral to help with that. Chromium another mineral, but it's a trace mineral that can help with blood sugars.
Krom bir diğer mineraldir. Ancak kan şekerine yardımcı olabilecek eser bir mineraldir.
Zinc is very, very important for the pancreas and the cells that make insulin, and then magnesium and vitamin D.
Çinko, pankreas ve insülin yapan hücreler için çok önemlidir. Ardından magnezyum ve D vitamini. Şimdi, atıştırmaların yıkıcı sonuçları konusunda farkındalığınızı artırdığımı umuyorum.
Now, I hope I increased your awareness of the devastating consequences of snacking.
Fakat bu konu hakkında bilinmesi gereken daha çok şey var.
But there's more information to know about related to snacking, and I put that up right here.
Bu tür videolar ilginizi çekiyorsa lütfen yorumlarda belirtin.